Son olarak Taner şunu söylüyordu. Biz her şeyi eleştiriyoruz. Bizde her şey çok büyütülüyor. Çok doğru. Bir gazetecinin yöneticiyle ilişkisi olacak. Başkalarıyla ilişkisi olacak. Yönetim gazetecileri kendi kulübün çıkarları doğrultusunda yönlendirebilecek. Efendim söyleyeyim, gazeteci mutlu olacak, haber alıp mutlu olacak. Bunlar hep olması gereken şeyler ama Fenerbahçe'de öyle bir değişik yapılar var ki kulübün içine de sızmış bir kesime. Bir kesime kulüpten çok iyi bilgiler de alıyor. Şimdi bakın, bir geçtiğimiz günlerde Hasan Ali ile ilgili bir olay oldu. İşte bu troll grupları falan. İşte bu troll grupları sürekli özel haberler veriyorlardı kulüp içinden. Hadi bakalım. Şimdi bana bunu biri izah etsin. Yani ben bu konularda artık Fenerbahçe kulübünün içinde ufak tefek böyle dışarıyla ilişki kurayım, ben güçleneyim diyen insanların temizlenmesi gerektiğini düşünüyorum ben şahsen. Dışarıyla ilişki kurulacaksa Fenerbahçe'nin gazetecileri var. İşte kulübün resmi yayın organları var. Başka şeyler var. Bunları kullanabilirsiniz. Ama troller üzerinden bir egemenlik savaşı yapmak isteyen varsa da Fenerbahçe kulübünün uzaklaştırması lazım ki Başkan Ali Koç, size net bir şey söyleyeyim. Başkan Ali Koç öyle sosyal medyayı falan filan takan bir adam değil. Başkan Ali Koç o yansıtıldığı gibi sosyal medyayla karar alan bir adam da değil. Hani Ersun Hoca olayında sosyal medya getirdi diyorlar. Hayır, bence sosyal medya getirmedi.
Abi ben onu hatta bak bence tribünler de getirilmedi.
Tribünler getirdi.
Ben onu çok önceden bir programda gene Sansürsüz Futbol'da anlatmıştım.
Evet.
Abi bizim o gün Koku'yu göndermeme ihtimalimiz var mıydı?
Yoktu.
Tutmadı aşı.
Evet.
Koku'dan hemen sonra da Ersun Hoca'yı getirmedik. Birkaç hafta daha yardımcısı Koeman'la devam ettik.
Kumalı.
Ama o da yaraya pansuman olmadı.
Evet.
Düşüş devam etti.
Evet.
Ve o gün öyle bir durumdaydık ki Fenerbahçe hatırlayın 17. sırada ciddi bir küme düşme stresi yaşanıyor.
Evet, maalesef. Evet.
Camiada her şey kötüye gidiyor. Ve öyle bir durumda boşta Türk teknik direktörü olarak sadece Ersun Yanal var. Kim abi Ersun Yanal? Sana son şampiyonluğunu tadı damağında kalacak şekilde yaşatmış bir hoca. Bir de yabancı başka birini getirebilirsin. Şimdi öyle bir durumda yabancı Türkiye'yi bilmeyen yeni bir kumar mı oynarsın? Yoksa seni son şampiyon yapmış, tadı damağında kalmış Ersun Yanal boştayken Ersun Yanal'ı mı getirirsin? Yani bıraksınlar yani bu ısrarla başkana buradan vuruluyor.
Kesinlikle aynı fikirde.
Yok Ersun Yanal'ı Twitter getirdi, tribün getirdi falan. Ya böyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Kim?
Twitter getirseydi Koku gittiği anda Ersun Yanal imzalardı ki Başkan Ali Koç çok da istemedi Ersun Yanal'ı.
İşte onu diyorum.
Doğruya doğru şimdi.
Ya evet o günün şartlarında mecbur kalındığı için Ersun Yanal getirildi.
İstemedi. Başka da alternatif yok işin açıkçası. Hem Fenerbahçe ile hem Fenerbahçe'de başarı sağlamış. Yani hatta ben şunu söyleyeyim. Sosyal medyanın o kadar baskı yapması, tribünlerin bağırması <laughs> Ali Koç da tam tersi bence bir reaksiyon oluşturdu. Yani ben Bu şeyle, baskıyla bu işi yapmam demeye getirdi aslında Ali Koç.
Sadece Ersun Yanal'ın gelişi neye yaradı biliyor musun? İşte o sosyal medyadaki trollerin ekmeğine yağ sürdü. Öyle bir algı oluştu ki onlar da kendileri o havaya girdi. Ersun Yanal'ı biz getirdik diye.
Biz getirdik.
İnsanların da gözünde öyle bir hava oluşunca o troller inanılmaz güçlendi.
Evet, maalesef.
Yani peşlerinden giden takipçi sayısını herhalde bir 4'e 5'e katladılar öyle gidince.
Şimdi o dönemde ben çok aşırı bir linç yedim. Hatırlar mısınız o dönemi? Yani ben Ersun Yanal'la ilgili işte Change.org'da kampanyalar yapılıyor falan filan. Ben girmem dedim. Hoca kim olsun diyorlar. Ben nötrüm diyorum. Şimdi ben hiçbir şeye alet olmak istemiyorum. Tamam mı? Yani sonuçta benim bir etkin bir gücüm olduğunu herkes biliyor yani. Sonuçta ben burada mütevazilik de yapmayacağım. Bir şey söylediğimiz zaman büyük bir yankı yarattığını biliyoruz. Bu yüzden sırf hani yönetimi zor duruma sokmamak için, efendime söyleyeyim başka birini zor duruma sokmamak için ben hep dedim ki nötrüm kardeşim, ben girmiyorum dedim bu işte. Bana ne dedim? Kim gelirse gelsin. Yönetim kimi seçerse seçsin. Tıpkı bu son Hasan Ali olayında olduğu gibi. Diyorum ki karar verecek Emre Belözoğlu ile yeni teknik direktördür kardeşim. Bu kadar basit bitmiştir bu olay. Bunun daha bir tartışması olmaması gerekiyor. O diyor ki kalsın bir grup organize bir şekilde kalsın diyorlar. Bir grup organize bir şekilde gitsin diyor. Size ne kardeşim? Gelen teknik direktör dedi ki ben tam Hasan Ali gibi bir sol bek istiyorum dedi.
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın? Gönderip 5 milyon euroya başka bir sol bek mi alacaksın? Ya da dedi ki
Zinhar istemiyorum.
istemiyorum ben bu adam. Ne yapacağım bu adamı ya? Ben yılda işte Novak gibi 8 tane gol atan bir sol bek istiyorum. Ya da başka bir sol bek istiyorum. Bazen stoper de oynatabileceğim sol bek istiyorum. Ya da asisti çok iyi olan Caner gibi bir sol bek istiyorum dedi. Ne yapacaksın? Mukavele imzalayıp şey mi yapacaksın? 3 tane kulübede mi oturtacaksın? Tribünde mi oturtacaksın? Ya akıl var, mantık var kardeşim. Herkes görevini yapsın. Gazeteci eleştirsin, haber yapsın, şey yapsın. Taraftar desteklesin, takımın yanında olsun. Bazen eleştirsin, bazen sevsin, övsün. Bunları yapsın. Yönetim de bu organizasyonu yapsın. Yönetim niye seçti Fenerbahçeliler? Bir sebeple seçti. Biz size güveniyoruz, bu organizasyonu çok iyi yapabilirsiniz. Ama Fenerbahçe'de bu organizasyonları dışarıdan yapmaya hevesli ve içeriden de kullanılan, camia dışından da kullanılan, bazılarını camia dışından kullanıyorlar, bazılarını kulüp içinden kullanıyorlar, bazılarını başka yerlerden kullanıyorlar. Öyle bir gruplar oluştu ki artık bu işin gittiği nokta hiç de hoş değil. Sen ne diyeceksin Altan abi bu konuya?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben Fenerbahçe yönetiminin sosyal medyayı çok fazla kale aldığını düşünüyorum. Başkan için söylemiyorum. Ama Fenerbahçe yöneticilerinin hem biraz yaşlarının genç olması, sosyal medya üzerinde de hesaplarının bulunması. Aynı zamanda şu da var, şu da çok önemli. Aziz Yıldırım hiç konuşmuyor. Ama Aziz Yıldırım'ın ekibinde yıllar boyunca görev yapmış bazı isimleri takımın hedeflerini kaybettiği dönemlerde attıkları tweetler ya da minik açıklamalar Fenerbahçe camiasında hep geçmiş daha mı başarılıydı soru işaretini getiriyordu. Yani Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı ve sorunu itibarsızlaştırma ve değersizleştirmeyi rakip camialar yaparken Fenerbahçe'nin belli bir grubu da bilerek ya da bilmeyerek buna alet oluyorlar. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Destek denilen şey yıkım esnasında olur destek. Sağlam, sıkı duran bir şeye niye destek olasın? Adam şampiyon olmuş, neye destek oluyorsun? Git kutla. Sonuna kadar kutla. Ama destek nedir? Destek takım kötü gidiyordur. Yenilgi almıştır. Sen eleştireceksin ama destek olarak eleştireceksin. Bu delikanlı çocuktur. Kaptanlık yapmıştır. Herhangi bir falsosunu görmedik. Özel hayatında da çok iyi. Alper Potuk gibi değil. Hasan Ali'nin bazı özellikleri ve yıpranmışlığı olarak Selçuk Şahin gibi veda edilme dönemine gelmiştir diye görüşlerini koyabilirsin. Ne demek sosyal medya üzerinde Fenerbahçe kaptanına yallah Hasan Ali demek?
Ya bir de sizin haddiniz değil ki böyle bir şey.
Ha, bunları açmak, bizim bunları dile getirmemiz lazım.
Yani
Aynı kişiler kalkıp da Hasan Ali Kaldırım'ı istemiyoruz deseler ben bir şey demezdim.
ya o tabii ki de o bir görüştür.
Yani Hasan Ali Kaldırım'ı istemiyor.
O bir görüştür çünkü.
O istediklerini söylesinler. Hasan Ali de ama yallah Hasan Ali falan. Ondan sonra Ömer Faruk ne yapacak? Nasıl oynayacak? Ferdi nasıl oynayacak? Kötü futbol. Oraya koyacaksın Gürkan'ı, iki tane top kaptıracak. Sörloth Emin Bayram'ın üzerinden geçerek attı bir gol. Hem ondan topu kaptı hem de silindir gibi çiğnedi gitti attı golü. Atacak tabii ki. Fenerbahçe futbolcu da gol yedirecek. Ferdi de boş kaleye gol kaçıracak. Ömer Faruk Beyaz penaltı kaçıracak belki. Ama bunlar olduğu zaman o çocukları ürkütmememiz lazım. Hasan Ali'ye bunları yapanlar bize neler yapar diyecekler.
Ama işte Altan abi orada bir nokta var. Çok kritik ve bizim camiada aşamadığımız nokta. Şimdi ne diyorsun? Güçlü olmak.
Evet.
Ya abi güçlü olmak iletişimden geçer. Şimdi bu adamlarla yani bu sosyal medya gerçeği varsa sosyal medyadaki trolleri de gerekiyorsa kullanacaksın. Yani kim varsa bu düzene etki eden bunların hepsini kontrolün altına alacaksın ki güçlü olasın. Şimdi bu da nereden geçiyor? İlişki yönetiminden geçiyor. Ama bizde öyle bir camia reaksiyonu var ki Bizim iletişim ekibi veya iletişimden sorumlu yöneticimiz oturup bu adamlarla bir yemek yese, bir yerde görülse yer yerinden oynar. Bu insanlarla oturup kalkıyor diye. Yani bir de böyle bir algı var. Mesela
Hatırlarsan Aziz Yıldırım lojada ağırlamıştı biliyorsun filminde.
evet, aynen öyle.
Çok büyük olay olmuştu, skandal olmuştu.
Yer yerinden oynadı. Yani şimdi hem diyoruz ki algıyı biz, şimdi ben geçen hafta burada bir laf söyledim, senin çok hoşuna gitti. Dedim ki biz algıyı yönetmek yerine hep oluşan negatif algıyı düzeltmeye çalışmakla enerji harcıyoruz dedim.
Evet.
Şimdi algıyı yöneteceksen abi yeri gelecek bu adamlarla da oturacaksın. Yeri gelecek Fenerbahçe muhabirleriyle de oturup kalkacaksın. Ama biz bunları yaptık mı da hem Metin Sipahioğlu'nu hem iletişim ekibini camia yerin dibine sokuyor bunlarla oturup kalkıyorlar diye.
Şimdi çok affedersin, gene bir araya gireceğim. Bir şey ekleyeyim size. Bir başka bir algı var. Ali Koç'u sosyal medya getirdi. Bakın ben Ali Koç'un kongre döneminde hemen hemen her toplantısına gittim. Her toplantısında yanında oldum. Sözde bazı işte fenomenler kasıtlı olarak takımı aşağı çekmeye çalışmışlar. Ali Koç da bunları işte şey yapmış falan filan. Bakın bu olayların uzaktan yakından gerçekle ilgisi yok. Bir defa Ali Koç sosyal medyaya getirmedi. Ali Koç ceketini koysaydı, öyle bir değişim ihtiyacı vardı ki artık metal yorgunluğu olmuştu kulüpte. Ali Koç ceketini koysaydı o kongreyi zaten kazanacaktı. Ben size ne söyleyeyim? Çünkü öyle bir rüzgar vardı Ali Koç'la ilgili. Bu rüzgarı da yıllar getirdi. Aziz Yıldırım yıpranmış bir başkandı. 20 yıl çok zor bir kulübü yönetebilmek. Ya da başka bir yeri, senin şirketinin işte genel müdürü mesela 20 yıl orada kalsa çok yıpranır. Taner, yani senin gözüne de yıpranır.
Mutlaka yıpranır.
Artık gözüne batmaya başlar, anlatabildim mi? Dersin ki ya bunun niye gözünün üstünde kaşı var dersin ya gibi. Anlatabiliyor muyum? Bu son derece normal bir şey. Ve Ali Koç genç, yakışıklı, başarılı bir iş adamı, çok ünlü bir iş adamı, çok gözlü bir adam aday oluyor. Ve kazanmama ihtimali yok zaten. Sosyal medyadan destek olmuş. Aleyhine yazanlar da oldu. Bakın o neydi o? İnci Sözlüğün bütün troll ekibi Ali Koç'un aleyhine yazdı. Binlerce insan.
Oda TV
Oda TV
yani.
Ali Koç'un aleyhine yazdı. Ya bir sürü de...
Ya onu da bırak Ahmet, 16 bin oy aldı Ali Koç.
Evet.
Ya iyi kötü camiadaki kongre üyelerinin demografik yapısı hani ulaşılabilir bir bilgi.
Evet.
Ya 16 binin 16 binde işte ne bileyim 40 yaş altı sosyal medyayı yoğun kullanan kesim mi? Mümkün mü böyle bir şey olması?
Evet. Öyle bir şey mümkün değil.
Tamam veya yani Fenerbahçe camiasında sosyal medyadan uzak sadece 4 bin kişi mi var ki Aziz Başkan'a 4 bin kişi oy verdi, Ali Koç'a 16 bin kişi oy verdi. Yani dolayısıyla ya onlar tamamen diyorum ya şey işte ya bir algı yaratılıyor.
Şimdi Taner. Evet.
Bu algının peşinden koşuyor. Mesela demin gene Altan abinin dediğinden şey, abi Falcao bu sene 17. maçını tribünden izlemiş. Benim kombinem var. Ben 17 tane maç izleyemedim bu sene. Araya pandemi girdi, cezalar girdi, o oldu, bu oldu. Ya ben 17 tane maçı tribünde izleyemedim. Galatasaray'ın yaklaşık 7-8 milyon euro maliyetli dünya starı golcüsü 17 tane maçı tribünden izlemiş. Bu Türkiye'de olay abi konuşulmuyor bile. Biz Hasan Ali konuşuyoruz.
Bir tweet atılmış.
Falcao bu akşam maçımız var diyor Fatih Terim. Falcao da yanıt veriyor. Hangi kanalda? <laughs>
Abi ama doğru. Ama bak bu konuşulmuyor Türkiye'de. Bu niye? Çünkü işte algıyı onlar yönetiyor.
Fatih Terim'den korkarlar. Aziz Yıldırım'dan da korkuyor.
Algıyı onlar yönetiyor.
Şimdi
Fatih Terim'den ciddi anlamda korkuyorlar.
biz korkmuyoruz. Biz her şeyi yazabiliriz, her şeyi konuşabiliriz. Bizim hiçbir şeyden korkumuz yok. Son olarak şunu söyleyeceğim. Aziz Yıldırım başkan olduğu zaman o son oyu ben attım diyen en az 5000 kişi tanıdım.
Tabii.
Ali Koç başkan olduğunda da biz destek verdiğimiz için başkan oldu diyen en az 5000 kişi tanıdım. Sağ olun, var olun. Allah sizden razı olsun. Yoksa Ali Koç kim ki başkan olacak değil mi arkadaşlar? Sosyal medyadaki o troller başkan yaptı. Ötekiler başkan yaptı. Bir tek Ali Koç'un burada şeyi yok. Hiçbir dahili yok. O bir baktık başkan olmuş yani. Hiç alakası yok adamın Fenerbahçe ile falan. 6 yıl as başkanlığı yapmamış. Kulübe öncesinde verdiklerinin haddi hesabı yok bu arada. Hani başkan olmadan önce herkes başkanlıktan sonrasını söylüyor. Gelmeden bir yıl önce hani muhalif ya diyorlar Ali Koç. Candace Parker'ın parasının yarısını Ali Koç verdi. Kadın basketbol takımından. Gelmeden hemen önce. Başkan olmadan hemen önceki sene. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir muhalif yani. Hani sürekli kulübe vereyim, kulübe bir şeyler yapayım diyen bir adam.
Ahmet bu.
Altan abi unutma lafını sonraki bölümde konuşalım.
Peki.
Daha devam ediyor programımız. Bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın sevgiler.